Genel asayiş ve kamu düzeninin devamının sağlanması, terör örgütlerinin muhtemel eylemlerinin engellenmesi, şahsa ve mala karşı işlenen suçların faillerinin yakalanması, aranan şahıs ve araçların yakalanması amacıyla eş zamanlı olarak toplam yüz kırk üç ekip ve altı yüz on yedi personelin katılımıyla Huzur Antalya uygulaması gerçekleştirildi. Yapılan uygulamada yüz yetmiş üç umuma açık faaliyet yürüten içkili restoran, kafe ve bar, yüz seksen bir kahvehane, yüz on altı halkın yoğun olarak bulunduğu sahil bandı, park ve bahçe, otogar denetlenirken beş bin üç yüz elli sekiz kişinin UYAP sorgusu yapıldı. Arandığı tespit edilen on yedi kişi yakalanırken yetmiş araç sorgulandı. Ayrıca kırk bir işletmeye tespit edilen eksikliklerle ilgili işlem yapılırken bir şahıstansa ruhsatsız silah ele geçirildi. Şahısla ilgili adli işlem yapıldı.